Son partiyi de yükledik efendim. Hareket edebiliriz. Ayrıca yurt dışına çıkışınız için de bir emir vermeniz gerekiyor.
Korkut. Teşkilat ajanıymış.
Kraliçem, söylediklerimi duydunuz mu?
Buradasın, farkındayım. Bir şeyler konuşuyorsun, anladım. Ama söylediğin hiçbir şeyi dinlemedim. Kafamın içindeki sesler o kadar yüksek ki başka hiçbir şey düşünemiyorum.
Sizin için ne yapmamı istersiniz?
Yaptın zaten. Bana kraliçem dedin. Bana kim olduğumu hatırlattın. Her kralın ve kraliçenin etrafında onların yanına sızmaya çalışan, dost görünen hainlerin, düşmanların olduğunu söyledin bana.
Korkut meselesini unutsanız iyi olur. Yani en azından Türkiye'den çıkana kadar. Zaafa dönüşmemeli.
Levent, Korkut'a güvenmediğini tekrar tekrar söylemişti. Ejder defalarca Korkut'un teşkilat için çalıştığını ima etmişti. Her şey gözlerimin önündeydi, her şey. Ben görmemeyi seçtim.
Son uranyum kapsülleri de araçlara yüklendi. Çıkalım mı?
Son durağa doğru hareket edeceksiniz. Sonra zaten nereye götüreceğiniz belli. Şimdi değil ama.
Sizin yurt dışına kaçış planınız için ne yapmamızı istersiniz?
Benden haber bekleyin.
Yani zaman kaybetmek sizi tehlikeye sokar. Yolun artık sonundayız. Güvenliğinizden sorumlu kişi olarak sizi hemen çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum.
Öyle mi düşünüyorsun? Ne kadar tuhaf. Korkut da bana hep aynılarını söylerdi. Hep beni düşünürdü. Beni merak ederdi, endişelenirdi benim için. Ama hain çıktı. Yoksa sen de mi onun gibi hainsin?
Asla efendim.
Merak etmeyin. Bu ülkeden gideceğim. Ama işimi bitirdiğimde.
Vallahi maşallah hitabın da iyiymiş Kurt Bey.
Hitaplık bir şey yok. Durumumuz gerçekten bu.
Ya birlikte savaşacağız ya da...
İşte o ya da kısmı.
Senle ben de ya da kısmından sonrasını kabullenemediğimiz için lafın devamını getiremiyoruz.
Dediğin gibi başka çaremiz yok. Kanımızın son damlasına kadar bombayı bulmak için savaşacağız.
Allah yüzümüze baksa bari.
Albay Nazım vefat etmeden önce sana bir şeyler anlatmış.
Planın değiştiğini söyledi. Kate'i ikna etmeye çalışmış. İşin özü söylediği tek şey bir sürü rakam.
Ne işe yaradığını söyledi mi?
Nefesi yetmedi diyeyim.
Arkadaş şu Kate'in gırtlağına çöksem, nefesini kessem Allah'tan başka bir şey istemem. Sonra istiyorsa oracıkta canımı alsın. Aha.
Allah da sana istediğini veriyor işte.
Kraliçem.
Seninle ne zaman konuşsam kendimi gerçekten bir kraliçe gibi hissediyorum Korkut.
Belki de öyle hissetmeni istiyorumdur.
Yapabilecek misin sana verdiğim işi? Yoksa sadece oyalıyor musun?
Bak bana böyle sorularla gelme. Beni tanıyorsun.
Seni tanıyorum. Hem de çok iyi tanıyorum Korkut. Sana verdiğim şu gemi işi. Onu bugün halletmen gerek.
Seve seve. Nerede bu gemi? Nereye gidiyorum?
Telefonla konuşamam. Yüz yüze görüşelim. Hem görevle ilgili sana anlatmam gereken başka detaylar da var.
Tamamdır. At konumu, ben hemen çıkıyorum.
Görevle ilgili detaylar dediği bombadan bahsedecek.
Bana da öyle geliyor. İnşallah bu sefer şeytanı avucumun içine alırım.
Sana çok güveniyor. Ya da sana aşık oldu, kontrolsüz davranıyor o yüzden.
Korkut'la gerçekten buluşacak mısınız efendim?
Buluşacağım. Son sözlerimi duysun istiyorum.
Bu sizi riske eder. Son aşamaya kadar geldik. Patlamadan önce gitmiş olmanızı tercih ederim.
Merak etme. Tek başıma olmayacağım. Siz de benimle geleceksiniz.
Nasıl bir hazırlık olsun istersiniz?
En kötü ihtimalleri içinde barındıran bir hazırlık yapın. Gerekirse hepimiz orada öleceğiz.
Peki Korkut?
Onunla ilgili aklımda çok güzel şeyler var. Hadi. Hadi!
Kate'in sana bu kadar güvenmesi bizi sonuca götürebilir Korkut.
İnşallah düşündüğümüz gibi olur başkanım.
Limanların tamamını çok ciddi gözlem altında tutuyoruz.
İçeriye personel gibi konumlandırdığımız adamlarımız mevcut. Kontroller aralıklarla devam ediyor. Özellikle Libya bayraklı ya da o bölgeden gelen gemiler karasularımıza girdikten kısa süre sonra durdurulup aranıyor.
Ama Kate Korkut'u arayıp gemi işini ona paslamaya çalıştığına göre sanki o gemi henüz Türkiye'ye gelmedi.
Ya da Kate yine çok katmanlı bir plan kurdu.
Gemi falan yok mu diyorsun yani?
Öyle demiyorum. Ama sanki tüm ipuçları elimizdeymiş gibi de davranmayalım derim.
Başkanım Altay doğru söylüyor. Kate'i iyi ya da kötü tanıyorum. Eğer bana yeni bir görev verecekse bu bizi başka bir noktaya da taşıyabilir.
Haklısınız. Bizim işimiz her şeye şüpheyle yaklaşmak. Ama belli ki şu anda elimizdeki en güçlü koz bu. Peki nasıl hazırlanacağız?
Korkut buluşma noktasına gittiğinde biz de orada olacağız.
Kate fark ederse her şey iptal olur.
En kötü senaryoda bile Kate'i alıp sorguda konuşturma ihtimalimiz var.
Böyle bir durumda bizi endişelendiren başka şeyler de var.
Ne gibi?
Kate'in yakalama ihtimaline karşı bir B planı yaptığını düşünüyoruz.
Adamları onun adına bombayı patlatabilir yani.
Söylemesi zor ama bütün İstanbul'u yerle bir edecek bir patlamadan bahsediyoruz. Kate kendini böyle bir kaosun içinde tutmaz.
Yine de önceliğimiz Korkut'un bilgileri alması zaten başkanım. Bir terslik olmadığı müddetçe müdahale etmeyeceğiz.
Gel. Geldiler mi evladım?
Geldiler efendim.
Tamam. Size olan güvenim bugüne kadar bir an bile şüphe denen duyguyla lekelenmedi. Siz gücünüzü benim sözlerimden ya da başkalarının övgülerinden almadınız hiçbir zaman. Bu vatana olan sevdanızdan aldınız. Yine öyle yapın. Kurtuluş sizin iman dolu göğsünüzde.
Koru beni. Harekat birden yuvaya. Burası kontrolümüz altına geçti.
Tebrikler. Herkes iyi mi?
İyiyiz çok şükür, burnumuz bile kanamadı. Diğerlerinden haber var mı?
Henüz yok. Hala birinci aşamadayız. İçeriği tamamen ele geçirmemiz lazım.
Hallederiz.
Fırtına ne yaptınız? Kurt Bey'e ulaşabildiniz mi?
Küçük bir hesaplama hatası yaptık. Ama ulaşmak üzereyiz.
Tamamdır. Bizi bilgilendirin.
Anlaşıldı.
Teslim ol.
Sizin beni kurtarmanız gerekiyordu ama...
Kardeş biz de tam senin yanına geliyorduk da.
Bu hırbolar yolumuzu kesti. Bu senin.
Uzay, beni özlediniz mi?
Her zaman.
Bizim için senin sesini duymak hep güzel Kurt Bey.
Üç hedefimiz var. Korkut'la Hamdi Akif Başkan'ın peşinden gidecekler. Ben de Panter'in icabına bakacağım.
Onu alt ettiğinde uranyum bombasını ele geçirmiş olacağız.
Kulağa kusursuz bir zafer gibi geliyor.
İnşallah önce sağ salim Akif Başkan'ı buluruz.
Akif Başkan'ı gördün mü?
Henüz değil ama eğer burada tutuluyorsa yerini biliyorum. Şuradaki koridoru takip edin. Hadi.
Ne oluyor? Ha? Sesler ne? Bu ne? Fabrikada ne oluyor?
Baskın gerçekleşti. Şu an halletmeye çalışıyoruz.
Hepimizi öldürecekler.
Sakin ol. Hiçbir şey olmayacak.
Burada böyle bekleyecek miyiz?
Panter'in emri böyle. İkinci bir emre kadar buradan ayrılmıyoruz. Herkes işine baksın. Hadi.
Panter bombayı çıkarmaya mı karar verdi?
Emrin etti. Burada kalacak dedi.
Bu araç ne o zaman?
İşte buradasın. Sonunda. Madem onlar kendi aralarında savaşmaya karar verdi, o zaman biz de onların zaferini çalarız. Seni o kadar uzun zamandır bekledim ki.
Muhabbetinizi bölmek gibi olacak ama hedefe varmak üzereyim.
Sendeyiz Kurt Bey.
Bölgeye girmek üzereyim. Var mı bizimkilerden bir haber?
Çöpçüler temizlik işlemine başladı ama istediğimiz gibi bir dönüş alamadık.
Bu üçüncü operasyon.
Maalesef daha da fazla olabilir.
Kaybettiğimiz her dakika o uranyumları daha da tehlikeli hale getiriyor.
Tam da Gökpence projesini Savunma Bakanlığı'na teslim etmişken.
O yüzden bu sevinci buruk yaşamak istemiyorum. Bana mahalleyi anlat.
Dört bölgeye ayrıldık. Senin bulunduğun bölgenin dışında üç farklı daha ekibimiz var bölgede.
Ama bir haber yok.
Aramaya devam ediyorlar. Ya onlar ya sen. Bu sefer bir iz bulacağımızı düşünüyorum.
Anlaşıldı. Başlıyoruz. Ne oldu lan? Ben demedim mi size bizim takım bu sene Süper Lig'de diye? Ha? Yok abi, yapamazlar abi. Yok çıkamazlar abi. Ne oldu? Zor oldunuz. Ha?
Çıkmakta sorun yok aga. Tutunabilecekler mi göreceğiz.
Bak görürsün. Uzay. Bizimkilerle buluşma gerçekleşti. Harekete geçiyoruz.
Anlaşıldı Kurt Bey. Biz de diğer ekiplerle bilgi alışverişine geçiyoruz. Yuvadan yakara. Durum raporu ver.
Aramaya devam ediyorum ama hücre evine dair bir şey yok.
Nükleer ayak izi.
Negatif. Abla, abla dilenciydim kusura bakma. Çoluk çocuk hep evde aç. Varsa iki lokma bir şey. Başkanım burada etraf temiz. Şimdilik bir şey yok.
Anlaşıldı.
Yuvadan ateşe. Sende bir gelişme var mı?
Mahallenin elektrik tüketim verilerini inceliyorum.
Hücre evleri iletişimleri takip edilmesin diye aktif görüşmeleri engelleyecek sistemler kullanır.
Tam da onun peşindeyim. Ama anlık verilerin hepsi gayet doğal görünüyor.
Bu mahallelerden birinde olmalılar. Yani sistem hep aynıdır. Niye bulamıyoruz?
Ya yanlış yere bakıyorsak?
Nasıl?
Yani ne bileyim, sonuçta nükleer bir güçten bahsediyoruz. Bu sefer hücre evi olarak sıradan bir mahalle yerine bir plaza kullandılarsa?
Lojistik olarak elverişsiz. Ayrıca bir baskın sırasında kurtulma oranı yüzde beşin altında. Hem havadan ve karadan eş zamanlı bir operasyon yaparlarsa sıkışmış olacaklar. Ben bunları düşünebiliyorsam...
Onlar da düşünür. Tamam, anladım.
O yüzden tekniğin hala doğru olduğunu düşünüyorum. Sadece doğru yerde miyiz ona bakacağız.
Uzay, aynalamaya geçiyor.
Anlaşıldı Kurt Bey.
Vay! Fatma ablam ya. Sen niye taşıyorsun poşetleri? Ver biz taşıyalım.
Fatma senin anan olmasın? Ayşe benim adım.
Ya Ayşe abla diyecektim, dilim sürçtü. E tabii sen tanımadın bizi. Biz bu mahallede büyüdük. Aşağı caminin oradaki var ya şey, bakkal. Onun oğullarıyız biz.
O bakkal üç oğlan yapacak kadar marifetli değildi sanki.
Ayıp ettin şimdi. Rahmetli duysa çok kızardı bak.
Siz de kızan yerine buz basarsınız, geçer o zaman. Ama yine de maşallah. Helal olsun sizin gibi gençleri yetiştirdiği için. E hadi alın bakalım.
Al oğlum, al.
Döşeğin dolu mu senin?
Ben bir yıldır evliyim Ayşe abla. E tabii artık buralarda oturmuyoruz ya. Ondan senin de haberin olmamıştır.
Eh ne diyeyim. Alan tepe tepe kullansın artık. Şimdiki gençler evlenmiyor zaten.
Hayırdır, torununa mı alacaktın beni?
Seni benim torunla ziyan etmem oğlum. Güzelliğine yazık olur.
Eskiden buralar daha güzeldi be abla. İnsanlar sakindi. Bir tane bakkal herkese yeterdi. Şimdi burada bile insan birbirini tanımıyor.
Yine eski komşular birbirini biliyor da birkaç kopuk var burada. Mahallenin huzurunu kaçıran.
Aha bir tanesi şurada oturuyor. Ne yaptıkları belli değil. Gireni çıkanı belli değil. Her gün kavga, her gün kıyamet kopuyor evde. Neler olur, neler biter orada bilmiyoruz. Neyse. Hadi sana hayırlı günler çocuğum.
Hayırlı günler ablacığım. Uzay, neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz.
Yani kadının söyledikleri bir ipucu sayılmaz elbette ama yine de bir bakmaya değer.
Hoş bir giriş olmayacak.
Aklında ne var?
Daha fazla vakit kaybetmemek.
Yüzbaşım, içeride kavga eden birileri var sanki.
Dikkatli olun. Ben ilk kurşunu sıkmadan kimse silahını kullanmasın. Adın ne?
Özlem.
Başka kimse var mı?
Yok abi. Sadece biz varız.
Sen bu kadının kocası mısın?
Evet.
Anladım. Uzay, aradığımız şey burada değil. Nazlı, buraya ekipleri yönlendirebilir misin? Bir anneyle çocuğu var. Koruma altına almamız lazım.
Çoktan yönlendirdim bile, merak etme, o iş bende.
Korkma, tamam mı? Biz asker abileriz, oyun oynamaya geldik.
Şiddet mi?
Perişan etti bizi abi. Ne öldürüyor ne sağ bırakıyor. Beni para için başka adamlara.
Tamam abla. Artık devlet koruması altındasın. Bu şerefsiz sana daha dokunamayacak. Çocuğunla huzur içinde yaşayacaksınız. Bak. Polisler şimdi seni güvenli bir yere götürecekler. Ama bilmen gereken bir şey var. Şiddet gördüğünde ya da polise ihtiyaç duyduğun herhangi bir konuda KADES uygulamasından yardım talebinde bulunursan, polisler bulunduğun konuma gelerek seni şiddete karşı koruyabilirler. Telefonun var değil mi? Şimdi bizim ekipler KADES uygulamasını indirecekler. Nasıl kullanacağını da gösterecekler. Bak bu kadına şiddet olaylarının önlenebilmesi ve kadınlara yardımcı olabilmek için geliştirilmiş bir uygulama. Kendini güvende hissetmediğinde, KADES uygulamasından yardım talebinde bulunduğunda beş dakika gibi kısa bir süre içerisinde konumuna en yakın polisler gelecek ve seni koruma altına alacaklar. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Uzay, gerçek bir ipucuna ihtiyacımız var. Bu şekilde yapamayız. Dördüncü bölgeden haber var mı?